Kaygı. Hepimizin hayatında bir şekilde var. Küçük dozlarda motive edici olabilir ama eğer kontrol edilemez hale gelirse hayatımızı zorlaştırır. Sürekli endişeli hissetmek, kalp çarpıntısı, nefes darlığı. Tanıdık geliyor mu? Eğer siz de kaygıyı yönetmekte zorlanıyorsanız yalnız değilsiniz. Ama iyi haber şu ki, bilim bize stresi azaltmanın ve kaygıyla başa çıkmanın etkili yollarını gösteriyor. Bugün bilim destekli yöntemlerle zihninize biraz nefes aldırmanın yollarını keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kaygı bozukluğu, tehlike veya tehdit algısı olmamasına rağmen beynimizin sürekli bir alarm halinde olması durumudur. Kalp çarpıntısı, terleme, huzursuzluk hissi, uyku problemleri. Bunlar zihnin savaş ya da kaç tepkisini aşırı çalıştırmasından kaynaklanır. Yani beyniniz bir tehlike yokken bile bir şeylerin ters gittiğini düşünerek sizi uyarır. Peki beynimizi nasıl sakinleştirebiliriz?
Derin nefes almak kaygıyı azaltmanın en hızlı yollarından biri. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre diyaframdan nefes almak stres hormonu olan kortizol seviyesini azaltıyor. Şimdi hemen deneyelim. Burnunuzdan 4 saniye boyunca nefes alın. 4 saniye tutun ve ağzınızdan 6 saniye boyunca yavaşça verin. İşte bu kadar. Günde sadece 5 dakika bile fark yaratabilir. Egzersiz yapmak beyindeki mutluluk hormonu olan endorfinleri arttırarak kaygıyı azaltır. Özellikle düzenli yürüyüşler veya hafif tempolu egzersizler stres seviyelerini düşürmede oldukça etkilidir. Örneğin 20 dakikalık bir yürüyüş bile beyninizi sakinleştirebilir. Mindfulness ve meditasyon. Mindfulness yani bilinçli farkındalık pratiği zihninizi geçmişin endişeleri ve geleceğin belirsizliği arasında sıkışıp kalmaktan kurtarır. Stanford Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, günlük 10 dakikalık meditasyonun kaygıyı önemli ölçüde azalttığını gösteriyor. Kafeini azaltın. Belki de fark etmeden kaygınızı artırıyorsunuz. Kafein sinir sisteminizi uyarır ve bazı insanlarda kaygıyı tetikleyebilir. Eğer çok fazla kahve tüketiyorsanız belki de daha az içmeyi denemenin zamanı gelmiştir. Uyku düzeninizi koruyun. Yetersiz uyku kaygıyı daha da kötüleştirebilir. Beynimizin düzgün çalışabilmesi için günde en az 7-9 saat uykuya ihtiyacı var. Akşam saatlerinde ekran sürenizi azaltarak ve uyumadan önce rahatlatıcı bir rutin oluşturarak kaliteli uykuya geçiş yapabilirsiniz. Unutmayın, kaygıyı tamamen ortadan kaldırmak mümkün değil. Ancak onun sizi kontrol etmesini önleyebilirsiniz. Bugün paylaştığımız yöntemlerden birkaçını hayatınıza dahil etmeye çalışın ve farkı kendiniz görün. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa yorumlarda hangi yöntemin sizin için işe yaradığını paylaşabilirsiniz. Daha fazla bilim destekli mental sağlık ipuçları için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve huzurlu kalın.